Günaydın. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım çok güzel bir hafta geçirirsiniz diyorum. Pazartesi sendromuyla yine karşınızdayım. Pazartesi günü işler bitmiyor. İnanılmaz yoğun geçiyor. Ve yani sırf etrafı toplamak, yok işte efendim yemek yapmak, eve bir şeyler almakla geçiyor. Zaten bu korona günlerinde daha farklı bir şey olabileceğini düşünmüyorum yani. Biliyorum belki böyle videolardan sıkılıyorsunuzdur. Ama maalesef e, benim elim kolum bağlı kalıyor. Yapabileceğim tek şey bu. Çünkü korona olduğu için her yer kapalı, gezemiyoruz, seyahat edemiyoruz. Bir restoranta gidip bir şeyler yiyip içemiyoruz. Maalesef günlük hayatta klasik, standart bir hayatı size göstermeye çalışıyorum. İnşallah bu korona günleri bittiğinde her şey daha fazla güzelleşecek diyorum. Şimdi bugün e, ev toparlama işi var. Belki ucundan biraz size gösteririm. E, markete gitmek zorundayız. Çünkü şimdi göstereceğim size. Yani fare girse yiyecek hiçbir şey bulamaz. Yani hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Şaka gibi yani. O yüzden acilen market alışverişi yapmam lazım. Ee, yani yemeğe dair bir şeyler almam lazım. Evde süt bile yok açıkçası. Bugün hava inanılmaz kasvetli. Yani benim şimdiden bile içim sıkıldı diyebilirim. Bir saniye, televizyonu biraz kısayım. Evet. Yani anlayacağınız bugün biraz dışarıda vakit geçireceğiz. E, market alışverişi yapacağız. İşte eve bir şeyler alacağız. Evi yani evde çok enteresan bir şey var. Bilmiyorum sizin evde öyle oluyor mu? Ya sürekli bir toz hali. Toz, toz, toz. Sürekli bir toz var evde. Üstesinden gelemiyorum. Neden yani bilmiyorum. Ay sinirim bozuluyor ya. İki günde bir elektrik süpürge makinesiyle yani şey yapıyorum. Yine bana mısın demiyor. Anlamış değilim yani. Sinirimi bozdu. Şimdi yine bir e, vakum işlemi yapacağım yani. Biraz evi toparlarım, ederim. Hazırlanırım, dışarı çıkar ve market alışverişi yaparım. Ee, biraz belki evdeki işleri gösteririm size, emin değilim şimdi. Aslında bugün bir de e, size çekim, yani sizler için çekim yapmam lazım ekstradan. Belki biraz onları da ucundan gösteririm diyorum. Ee, yani inşallah bunların hepsini bugüne sığdırabilirim tabii ki de. Şu an saat on çeyrek. Hızlı hareket etmem lazım. Gün bitmemeli. Benim için çünkü gün altıda bitiyor. Bu kadar. Yani gün bu kadar benim için. Evet. Haydi güne başlayalım. İyi seyirler.
Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım çok güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Evet, televizyon geldi. Evet. Arkadaşlar gerçekten giyinmeyi unutmuşum yani, bildiğiniz gerçekten unutmuşum. Şöyle bir şey giydim ama açıkçası çok da içime sinmedi. Neyse ama giydim yani. Ee, bu gömleğim çünkü biraz uzun. Ee, çok uzun gömleklerde bazen abuk subuk durabiliyor. Şu ön kısmı düzelteceğim. Şöyle bir şey. Aslında beyaz tişörtümü aradım ama bir türlü bulamadım. Anlamadım neden yani. Şimdi dışarıya çıkacağız. Hazırlandım. Ee, markete gideceğiz. Sonra biraz belki yürüyüş yaparız. Emin değilim ama yani şu market işini halletmem gerekiyor. Şöyle göstereyim uzaktan. Bir kot giydim. Spor ayakkabı geçireceğim altıma. Öyle yani. Görüşürüz.
Burası o kadar küçük bir Migros ki yani hiçbir şey bulamıyorsun, alamıyorsun. Üf, sinir oluyorum böyle şey olunca da. Şunlar iyi oluyor ya. Üçlü dokuz lira. Yani. Merhaba arkadaşlar, eve geldim. Dışarıda çekim yapamadım çok fazla. Şarjım bitti. Maalesef unutmuşum. Yani marketi çektik zaten. Ama böyle daha ekstrem işte Starbucks'a falan gittik. Kahve keyfi falan yapmıştım. İşte e, gözümde bir şey var. İşte biraz yürüyüş yapmıştık. Arkadaşımla yaptım bunları. Çekebilirdim aslında ama şey olmadı. Hmm, adını söyleyin. Şarjım bittiğinden doğru dolayı çekim yapamadım. Kusura bakmayın. E, şimdi şu son zamanlarda herkes bir makarna çeşidi Yapıyor. Ben de acayip özendim. Yani böyle dün akşam özellikle bunun videosunu gördüm. Canım aşırı çekti. Dedim bugün yapacağım. Sanırım Gigi Hadid çor- şey çorbası diyorum. Gigi Hadid makarnası sanırım. Bilmiyorum, öyle adlandırıyorlar. Emin de değilim açıkçası. Ee, ama o kadar canım çekti ki görünce yani yapmamak için zor tuttum kendimi. Şimdi bu akşam menümüzde, artık doğru mu söylüyorum emin değilim, Gigi Hadid makarnası var. Bunu yapmaya koyulacağız. Size de göstereceğim nasıl yaptığımı. Bakalım, acayip canım çekti yani, öyle böyle değil. Şimdi yapmaya başlayacağım. Belki saat olarak biraz erken olabilir çünkü ay biraz şöyle çıkartayım size. Çünkü eşimin daha gelmesine var ama ben şimdiden yapacağım yani. Daha fazla beklemek istemiyorum. O zaman malzemelerimiz mozzarella peyniri, küçük domatesler, fırına atacağız ve makarnayı haşlayacağız. Şimdi başlayalım. Şimdi ben makarna olarak bu çeşidini kullanacağım. Aslında normalde e, kara buğdaylı makarnayı da seviyorum. Daha sağlıklı oluyor. Ama ve lakin e, evde o kadar fazla makarna biriktirmişim ki bu Covid zamanı, karantina zamanından dolayı. Bunları önce bitirmek istiyorum. Ondan sonra artık bu saatten sonra kara buğdaylısından alacağım. Hem de daha fazla tok tutuyor, hem de daha sağlıklı açıkçası. Şimdi bunu tencereye döküyorum. Bir yandan da bir tane borcam içine mozzarella, domates ve yağ. İşte siz baharat atmak istiyorsanız, ben şu an kafama göre yapacağım yani tamamıyla kafama göre yapacağım. Ee, bunu fırına vereceğiz. Küçük şeker domateslerden, aslında bunların daha küçük olanları var. Markette kalmamıştı ama ben bundan aldım. Bunu e, bunlardan koyacağım ve mozzarella peyniri koyacağım. Şimdi bunu yıkıyorum. Ondan sonra işlemi de göstereceğim size. Arkadaşlar şimdi borcama iki tane büyük mozzarella top peyniri attım ve küçük domatesleri attım. Yağladım. Tuz, karabiber ve sarımsak tozu attım ben. E, bence ama buna sadece mozzarella peyniri değil, başka çeşit peynirler de atılabilir. Ben mozzarellalı gördüm. Mozzarellalı yapacağım. E, ama hani bence çünkü mozzarella biraz tatsız bir peynir olduğu için bence farklı peynirlerle de yani e, mozzarella'nın tadını değiştirebilmek adına koyabiliriz diye düşünüyorum. Ben şimdi ilk kez yapacağım için mozzarellalı yapacağım. Başka seferlere başka peynirle deneyeceğim. Buraya da makarnamı koydum. Suyumun kaynamasını bekliyorum. Şimdi bunu da fırına atıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben ikisini karıştırdım ama bu mozzarella yani o kadar şey bir şey ki böyle yayılmıyor, karışmıyor. Bir enteresan bir hal aldı bu makarna.
Ben yapamadım bunu. Ben yapamadım. Kesin yapamadım. Arkadaşlar bunu mozzarella peyniriyle yapmayın. Ben söyleyeyim size. Çünkü aşırı katı bir hal alıyor. E, kaşar yani mozzarella peyniri hiçbir şekilde makarnaya yayılmıyor. Bence bunu normal, yani belki ezine peyniri mi, İzmir tulum mu <laughs> bilmiyorum yani. Ama çok komik bir hal aldı ya bu. Şimdi mesela bakın gösteriyorum. Bu böyle burada kalıp gibi kaldı. Yani sakız gibi oldu bildiğiniz. Saçma bir hal aldı. Ulan bu makarnaya güvenip akşam yemeğini geçiştirecektim. Ama şimdi et yapmak zorundayım. Çünkü bu makarna keyifli bir makarna değil arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar az önce yedim makarnadan. Güzel olmuş. Bakın hiçbir şey demiyorum. Çok güzeldi tadı. Bayıldım. Ama o mozzarella'nın erimesinin bence başka bir tekniği var herhalde. Ben o kısmı kaçırdım sanırım. Bir dahakine daha fazla araştırıp yapmaya planlıyorum. Çok fazla araştırmamıştım açıkçası. Güzel, lezzetliydi yani. Ama bu mozzarella erimedi. Fırında tutmak istedim. Ama baktım domatesler yanıyor bu sefer. Yani daha fazla tutamadım fırında da. Anlamıyorum, anlamadım. Neyse. Yani dediğim gibi başka peynirlerle de deneyebilirsiniz diye düşünüyorum. Mozzarella çok e, mantıklı bir peynir çeşidi değil. Onu söyleyeyim.